Efendim, herkese merhabalar. Ee, bir pazar sabahı sevgili dostum, arkadaşım, can yoldaşım, yol arkadaşım Koray Şerbetçi ile birlikte çay kahve içmeye, muhabbet demlemeye, hem geçmişi hem de geleceği biraz konuşmaya geldik İstanbul Türk Ocağı'na. Ee, ve şu an Koray Şerbetçi yanımda. Nasılsın?
Gayet iyiyim. Muhabbet güzel, ortam çok güzel, hayat çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni gördüğüm için, bir arada olduğum için çok çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Harikasın. Evet.
Yani ekranların haricinde seninle sohbet ediyor olmak, seninle dost olmak ziyadesiyle benim için bahtiyarlık sebebi.
Tabii şimdi böyle e, T R T programı gibi başladık. <laughs> Tabii efendim ben de e, aynı şekilde bilmukabele edeceğim ama Nermin Taylan harika bir insan. Bir tarihçi olarak, meslektaşım olarak e, izleyicilerime dönüp söylüyorum. Sana değil. E, gerçekten hem ekranlarda program yaptığımız için hem de ekranlar dışında dostluğumuzda şu masadaki muhabbete ben kesinlikle bayılıyorum. İyi ki varsın gerçekten.
<laughs> Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben e, Koray Bey'e daha önce bir itirafta bulundum. Koray Şerbetçi geçtiğimiz yıllarda çok güzel bir kitabı imza atmıştı. Tarih Neye Yarar demişti. E, ben iki defa okudum kitabı. Ziyadesiyle keyiflendim ve öğrencilerime de sürekli tavsiye ediyorum zaten. E, burada bir kez daha söyleyeyim Koray. Gerçekten çok güzel bir kitap.
Teşekkür ediyorum.
E, Koray Şerbetçi kitabını yazdı ama ben e, o kitabın ismini kullanarak <laughs> konferanslar veriyorum Türkiye'nin çeşitli yerlerinde.
Aa öyle mi?
Ya. <laughs>
<laughs> Niye benim bunlara haberim yok?
Şimdi itiraf ediyorum kameraların önünde, e, şiddeti çok olmasın diye. <laughs> Evet, ben Koray Şerbetçi'nin bu muazzam kitabının ismini kullanıyorum aslında. Tarih Neye Yarar diyorum. Hem kendim tarih neye yararını anlatmaya çalışıyorum, hem de karşımdaki insanlardan cevap alıyorum ama e, senin kitap ismini kullanan, yani kitabı sen yazdın, konferansını ben veriyorum. Şimdi yine sana dönüyorum. E, sevgili Koray Şerbetçi, tarih neye yarar? Niye böyle bir kitap yazdın? Ne gerek vardı?
Vallahi ben sana bunu sorayım. Sen konuşan sensin. <laughs> Sen anlatıyor musun? O halde neye yarar bak. <laughs>
<laughs> Evet, yazanı anlatan benim yalnız.
Ya, ya işin latifesi bir yana tabii ki dostum olarak, meslektaşım olarak e, ben onur duyarım. E, çünkü gök kubbenin altında söylenmemiş bir söz yoktur. E, o yüzden e, işini iyi yapan insanlar bunları paylaşmalı. Bizim zaten Nermin Hocam'la aramızda asla böyle e, garip garip rekabetler, garip garip bir çekememezlikler yok. Böyle birbirimize konuşuruz, paylaşırız. O yüzden ben bana söylediğinde çok mutlu oldum bu ismi kullanmandan.
Çok teşekkür
Çünkü bunu söyleyebilecek insanlardan birisin. Vallahi aslında Tarih Neye Yarar kitabı benim bir e, yıldırdılar onun sonucu oldu bu. Neden? E sen de tarihçisin biliyorsun. İnsanlara tarihçi olduğumu söylediğimde herkes şöyle diyordu. Ben lisede tarih hiç sevmezdim.
E, ben de diyordum ki e, iyi anlatan birinden dinlememişsiniz o zaman. Ya hocam onlar geçmişte kalmış meseleler. E şimdi ne işimize yarar diyorlar. Bir değil, üç değil, yüz değil, beş yüz değil. Bu sorudan sonra hani hem kendimi anlatmak hem e, mesleğimin haysiyetini kurtarmak adına dedim ki bir dakika durun. Tarih öyle bir mezarlık gezintisi değildir.
Evet.
Öyle gömülmüş, e, tarihte olmuş bitmiş olayların bir olaylar mezarlığı olarak düşünüp de orada gezdiğiniz anlayışıyla bakarsanız elbette keyif almazsınız. Tarih yaşıyor dedim.
Evet.
Dinamiktir. Nermin Hocam.
Taziye çadırı değildir.
Değil. Nermin Hocam hep şunu dedi. Ben sadece tarih için değil, her türlü ilim için şunu diyorum. Öyle hani bizim değerli akademisyenlerimiz var ama hani bazıları çok kendi şey dünyalarında yaşıyorlar, fil dişi kulelerine. Ben ona inanmıyorum. İnsana dokunmalı. Günlük hayatımda şurada kafede mi oturuyoruz? Felsefeden bir şey mi okudun? Sen şu kafede bunu kullanamıyorsan benim için o işe yaramıyordur. Çok pragmatik düşünülebilirim yani bunu söylediğim için. Dedim ki tarih günlük hayatımızda işimize yarıyor. Mesela ben alacağım kararlarda Napolyon'dan çok faydalandım. Adam general orduyu e, yönetiyor ama onun taktiklerinden ben de yararlandım.
Evet.
Çünkü Nermin Hoca, tarihin öznesi insan.
İnsan.
Ve insanın elbette ki enstrümanları değişir ama insanın özü değişmez. İşte tarih neye yarar da tam olarak bunu anlatmaya çalıştım. Dedim ki tarih bir insanlık laboratuvarıdır ve bugün bizim hayatımıza dokunacak her şeyi oradan bulabiliriz. Tabii bu böyle küçük bahçeden küçük bir buket e, çiçek demetlemek gibi bir şey oldu. Yoksa e, bununla ilgili sonu gelmeyecek bir şey. E, bütün gayem buydu. En keyif aldığım kitaplardan biriydi. Kanalda izin verirsen reklam da yapayım.
Lütfen.
Kitabın yeni basımı Bilge Kültür Sanat Yayınlarından çıkıyor. E, içeriğini yeniden okuduk, değerlendirdik.
Oh ne güzel.
E, güzel bir şekilde çok titiz de çalıştılar sağ olsunlar. Yakında rafta onu sen okumuşsun ama yeni basımında imzalayacağım sana.
<laughs> Çok memnunum.
Peki ben de sana bir şey sorayım.
<laughs> Tabii.
Bu isimle çok güzel e, söyleşiler yapıyorsun. Böyle insanların gözüne yüzüne bakarak bunu anlatıyorsun. Bu soruyu sorup cevabını aldığımız zaman genel anlamda nasıl bir izlenim çıkıyor senden? Tarih ve tarihin neye yaradığına ilişkin.
Şimdi sen çok güzel tarih neye yararın cevabını belki hani kendi iç derdinde bizlere anlattın. İşte derdim buydu, bunu izah etmeye çalıştım. Ben de bu konferansları anlatırken, yani mikrofon başına geçtiğimde önce kendime soruyu soruyorum, kendimce soruyu cevaplıyorum. Fakat insanların kafasında şöyle bir tarih algısı var ya, efendim e, bazıları bin dokuz yüz yirmi üçten sonra varlar, bazıları bin dokuz yüz yirmi üçten önce varlar.
Hı hı.
<laughs> Oradan sonrasını saymazlar.
Hı hı. Evet, evet.
Ya da bazıları Osmanlı'yı, Selçuklu'yu çok kötü olarak addeder. Bazıları ise sadece Türkiye Cumhuriyeti'ni varlık sebebi zanneder. İşte böyle hani iki tarafta mesela hani Abdülhamit Ulu Hakan mıydı, Kızıl Sultan mıydı? Fatih Sultan Mehmet işte Müslüman mıydı, Hristiyan mıydı sorular arasında giden gelen insanlar tarihi senin dediğin gibi çok da fazla dinlememişler ya da çok da fazla anlayamamışlar. Ben evvela biraz anlatmaya çalışıyorum.
Ee, daha sonra hani bu ülkede şu anda yaşamamıza e, kim vesile olduysa, e, kim bu Türkiye Cumhuriyeti'ne bir tuğla, bir çimento koyduysa, kim bir ağaç diktiyse, kim benim burada bu konuşmayı yapıyor olmama vesile olduysa hepsini rahmet ve minnetle anmamız gerektiğini ve bizim ülkemiz adına tarihten ders çıkartıp geleceğe ne bırakabiliriz derdine düşmemiz gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. O zaman e, sonrasında aldığım cevaplar hep şu oluyor. Tarihe bakışım değişti.
Evet. Heh.
Tarihten bir şey anlamam gerektiğini fark ettim.
Bunu söylüyorlar mı?
Evet, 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 evet.
Bence en önemli bu. Tarihe bakışım değişti cevabını alabiliyor musun?
Evet, kesinlikle.
Harika.
Bu cevabı hani konferanstan sonra yanıma gelen insanlar e, özellikle hani böyle kafalarına takılan birkaç soruyu sorduklarında mesela şunu söylüyorum onlara.
Hı.
Çok basit bir şey. Abdülhamit, e, işte Mehmet Akif Ersoy Abdülhamid'e küfretti, ona kötü şeyler yazdı. Tamam, siz Abdülhamid'i tutuyorsunuz, Mehmet Akif'i kötülüyorsunuz, değil mi? Ya da Mehmet Akif'i çok tutuyorsunuz, Abdülhamit. Peki bu iki insan, iki insan bir, bir anda yaşadılar mı? Aynı dönemde yaşadılar. Ee, Sultan Abdülhamit padişahken Akif'e herhangi bir sıkıntı yaşattı mı? Yaşatmadı. Biz niye şimdi takım taraftarı gibi hareket ediyoruz? Tarih burada neye yarar? Hiçbir şeye yaramaz. O zaman biz yaraması gereken bir Abdülhamit daha yetişmez, bir Akif daha yetişmez. O zaman biz e, o geçmişte ülkeye bir şey katanların yolundan ilerleyip bu ülkeye ne katabiliriz gayesine düşmemiz gerekiyor.
Şey gibi görmüyor musun?
Dertlenmemiz lazım yani.
Kesinlikle. Şey gibi düşünmüyor musun?
<laughs>
Şimdi ortada millet var. Bir millet olduğu için onda bir tarih. Mekanik algılıyorlar. Yani bu parçayı çıkaralım, bu parçayı takalım.
Evet.
O aslında tarih ya da millet bilinci organik bir şey değil mi? Yani şimdi ben benim böbreğimle karaciğerim kavga edemez. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman bir o nasıl diyeyim bir bütünü oluşturuyor.
Evet.
Şimdi tarihimizde kızdığımız insanlar, e, övündüğümüz insanlarda, bakın söylüyorum değerli izleyenlere, bir milletin içinde büyük kahramanlar da çıkar, hainler de çıkar.
Evet.
Bunların hepsini bize öğrenmemiz lazım. Çünkü geceyle gündüz gibi, bir gün olabilmesi için bir gece bir gündüz oldu. Yoksa günden bahsedemeyiz. Bizim amacımız tarihimize dönüp bakıp bir bütün halinde, bir organik bir bütün halinde öğrenmemiz lazım. Ama bunu anlatanlar çok az. Şimdi Nermin Hocam anlatıyor, ben anlatıyorum. Öteki türlü böyle şey gibi, arazi mafyası gibi herkes bir tarafı parsellemiş, oraya kimseyi sokmuyor. Ben çok açık yürekli söylüyorum. Hem televizyon ekranlarında hem yazılarımızda Nermin Hocam da böyle. Ben de elimden geldiği kadar gayret ediyorum. Biz olaya tamamen organik bir bütün olarak bakıyoruz.
Kesinlikle.
Demek ismi kullanıyorsun hocam. <laughs>
Evet, kullanıyorum. <laughs> Kullanmaya da devam edeceğim.
Harikasın ya böyle.
<laughs> Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hem bu keyifli sohbet hem de bu e, kanalına davet ettiğin için.
Çok çok teşekkürler. Efendim Koray Şerbetçi yine bizlerle olmaya devam edecek. Çünkü Koray Şerbetçi tam bir dosttur, e, candır, candandır, insandır ama mükemmel bir tarihçidir.
Hem de keldir diyorsun.
Tarih hem de keldir.
<laughs>
<laughs> e, tarih neye yarar? Okuyun e, ve lütfen tarih neye yarardan ders çıkartmaya çalışın.
Nermin Hocam'ın kitaplarını okuyun demiyorum. Zaten okuduğunuzu biliyorum. Hepsini harika kitaplar.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Hoşça kalın.